Sevgili öğrenciler merhaba. Malum sebeplerden dolayı evde kalıyoruz. Bizler öğretmenler olarak sizleri ve okulumuzu çok özledik. Sağlık için evde kalıyoruz. Ancak sporsuz ve hareketsiz kalmıyoruz. Onun için kızımla beraber sizlere ısınma hareketleri yapacağız. Sizler de bizler gibi eşofmanlarınızı giyip halının üzerine geçip yapabilirsiniz. Hazırsak başlayalım. Olduğumuz yerde koşarak başlıyoruz. Yavaş yavaş hızlanalım. Biraz daha hızlanalım. Yavaşladık. İlk başta zorlamayalım. Yeterli herhalde. Ellerimizi belimize koyuyoruz. Başımızı ön, arka, ön, arka, ön, arka, ön, arka, ön, arka, ön, arka, ön, arka. Son. Şimdi sol sağ yapıyoruz. Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ. Son kez. Tamamdır. Şimdi omuzlarımızı ellerimiz belimizdeyken öne doğru çeviriyoruz. Öne doğru çevirdik omuzlarımızı. Geriye. Şimdi elimizi bu şekilde tuttuk. Diğerini tuttuk. Çektik geriye doğru. Şimdi diğerini yapalım bu şekilde yine aynı. Kolumuzu tuttuk dirsekten. Çektik kendimize doğru. Şimdi diğeri. Şimdi elimizi aldık. Arkaya doğru, boşluğa doğru koyduk. Diğer elimizi yukarıdan aşağı doğru bastırdık. Çok az acıyacak şekilde bastırmamız yeterlidir. Şimdi diğer kolumuzu yapalım. Yeterli. Bileği ısıtıyoruz. Parmakları geçirdik bu şekilde. Çevirdik.
Şimdi belimize geçtik. Ayaklarımız yine omuz genişliği açık. Geriye doğru esnetiyorum. Olabildiğince ayaklarım karşıya gösterecek. Dönmeyeceğim. Şimdi diğer tarafa doğru döndük. Hadi bir kez daha yapalım. Bu tarafa. Şimdi diğer tarafa. Yana doğru esneyeceğiz şimdi. Elimiz bir elimiz belimizde. Diğeri yukarıdan yana doğru olabildiğince esnetmeye çalışacağız. Şimdi diğeri. Şimdi ayak ucuna doğru esneteceğiz. Ayaklarımızı birleştirelim bu sefer. Öne doğru. Ayak ucuna değmeye çalışacağım. Yeterli. Şimdi açtım. Avuç içine değmeye çalışacağım şimdi. Bu şekilde. Ayaklarımızı bozmadan doğrulduk. Ellerimiz yanda. Bu şekilde çapraz el çapraz ayak olacak şekilde, diğer elim yukarıda olacak şekilde kelebek hareketini yapıyoruz yirmi defa. Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yeterli. on çarpı iki yirmi sefer yaptık. Şimdi dizimizi aldık. Kendimize doğru çektik. Çektiğimiz zaman ayak ucum aşağı doğru gergin olmasına özen gösterelim. Yandan da göstereyim. Dizimi karnıma doğru çekiyorum bu şekilde. Dengede kalmaya çalışıyorum. Bu hareketi yaparken dikkat edelim. Malum evdeyiz, bir yerlere çarpıp sakatlanma ihtimalimiz var. Dikkat edelim. Şimdi yana doğru yaptım. Geriye doğru yaptım. Evet. Çok güzel dengede kaldık. Şimdi içeriye doğru yapıyorum. Bıraktım. Şimdi diğer ayağı aynı şekilde. Önce karnıma doğru çektim düz. Ayak ucu gergin. Evet. Geriye.
Şimdi içe doğru yaptım. Bıraktık. Yer hareketlerine geçmeden önce bir kere daha esnetmemizi yapalım. Arkadaki ayağı olabildiğince gergin tutmaya çalışalım. Şimdi diğer tarafa. Çok güzel. Şimdi yeri hareketlerine geçtik. Oturuyorum. Ayaklarımı öne doğru uzatıyorum. Öne doğru olabildiğince kapanmaya çalışıyorum. Bunu yaparken ayak uçlarını öne doğru yaparsam daha zor hareket olur. Ama bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi açtık ayaklarımızı. Sola doğru. Bunları yaparken dizlerimiz kalkmasın. Şimdi diğer tarafa doğru. Şimdi öne doğru. Yeterli. Ayak tabanlarını birleştirdik. Ayaklarımızı kendimizi olabildiğince çekiyorum. Ve dizleri yaylandırarak bu şekilde ısınma hareketimizi yapıyoruz. Tamamdır. Şimdi bir ayağımız önde, diğer ayağımız dizimizi bu şekilde geriye doğru alıyoruz. Tepeden baktığımız zaman L olacak şekilde yapıyorum. Ve tek ayağıma doğru, öne doğru iki elimle kapanıyorum. Olabildiğince kapanmaya çalışın. Şimdi dizimin bükük tarafına doğru dönüyorum. Belimi olabildiğince çeviriyorum iki elimle beraber. Çok güzel. Aynısını şimdi diğer tarafta yaptık. Koydum ayağımı. Diğer ayağımı bu şekilde geriye aldım. Baktım L şeklinde duruyor. Şimdi öne doğru kapandım. Bravo. Şimdi geriye doğru. Bu tarafa doğru yapıyorum.
Yeterli herhalde. Şınava geçelim mi? Şınav çekmeyeceğiz. Sadece şınav duruşu yapacağız. Süreli bir şekilde. Şınavda bu şekilde duruyorum. Yukarıya doğru değil, aşağıya doğru değil. Vücudumu olabildiğince dümdüz tutmaya çalışıyorum. Belli bir süre duracağız sadece. Şınav duruşunda duracağız. Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dinlendik. Bir kez daha yapacağız. Nasılız? Hadi bir kez daha yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktık. Birazcık dinlenelim. Şimdi sırt üstü yatalım. Son hareketimiz. Çok fazla zorlamayacağız. Yattık. Dizler yukarıda. Ellerim dümdüz bir şekilde yanda. Bu sayede biraz da dinlenmiş olduk. Şimdi kafamı ve omuzlarımı öne doğru olabildiğince kaldırmaya çalışıyorum. Bunu yaparken de ellerimi öne doğru kaydırıyorum. Evet, yattık. Bir kez daha. Bıraktık. Bir kez daha. Son kez. Bıraktık. Videomuz bu kadardı. Videomuzun sonunda bitirmeden önce son bir sizler için bir oyun oynayalım. Sonra bitirelim videomuzu. Plastik bardaklarımızı aldık. Öne doğru sıraladık. Biz dokuz tane kullandık. Sizler sayıyı zorluk derecesine göre arttırıp azaltabilirsiniz. Şimdi tek sayı olmasına özen gösteriyorum. Neden? Çünkü oraya toplayacağım. Şınav pozisyonuna geldim. Şınav pozisyonundayken buradan bir tane bardak buraya, buradan bir tane bardak buraya, sol el ve sağ el kullanacak şekilde yapıyoruz. Hazırsak başlayalım. Hadi bakalım. Bir el, diğeri.
Bu şekilde de zamana karşı veyahut bu şekilde iki kişi beraber yapabilirsiniz. Videomuz bu kadar. Sevgili öğrenciler, hepinizi çok seviyorum. İnşallah sağlıklı günlerde okulda görüşmek dileğiyle.